Oradan hol çıkıyor, izle. Lan seni mi kıracağım? Amına ke. Vallahi hol çıkarsa
A!
Bak.
iyi iyi.
Da iyi.
Bir, bir soldaki daha iyiydi ya.
O ki para.
Bir soldaki daha iyiydi ya. Soldaki field tested falandı galiba.
Yani tabi bir avga da bu kadar.
Ya elli dolar. elli dolar abi.
Tamam. Tamam, iyi para ama
Bir hole değildi yani. Değil mi?
Abi gerçek kaybedişe hazır mısın?
oyuna geç. Oyuna birazdan geçeceğiz kardeşim. Bizimkiler ısınıyor.
Gerçek kaybedişe hazır mısın Anlos?
Evet.
Bunu sarı bir tuş var aşağıda. Çok okumada ona basıyorsun. Sonra soldaki yeşil tuşa basıyorsun.
Oğlum sattırttım bir de.
Gerçek kaybediş. İşte gerçek kaybediş bu.
Harbiden ka-
İşte tam olarak gerçek kaybediş.
Skeleton olur işte. Bu olmaz kanka. Bu yüzde yirmi dört çıkıyormuş bir de bu.
Gerçek kazanç nasıl olur peki?
Bir de bir de sattırdım ya. <laughs> İnanılmaz eğlenceli oldu.
<laughs>
Valla gerçek kazanç göstereyim sana.
F on bire de basalım o zaman.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Gerçek kazanç geliyor, hazır mısın?
Nasıl da kesin konuşuyorsam olmayacak muhtemelen de.
T iki üçlü R O açtık. Kazandık çıktık demiş. Üçlü R O'dan kazanamazsak T iki'nin V I P'liği geri alıyor muyum?
Alıyoruz. Açıyorum müşteri o, bekle.
Alıyoruz. T iki sektöre hoş geldin. Nasıl aldıysan öyle gidiyor V I P'lik.
Ve bu arada yani karlı çıkamayacağız, onu da belirteyim sana. Bak şu bir.
T iki bunu da kazanırsa on aylık abonelik hediye.
Oğlum ben ne ara burada buldum kendim ya? Ha, player iki bir.
Eyvah eyvah. <chuckles>
İlk geldi kanka.
Allah'a emanet arkadaşlar.
Aga senin ip yok artık. <chuckles>
Aha.
İkinci Siko.
Aa, abi mesai,
Aa.
Ah be.
mesai başladı değil mi?
Senin V I P'lik... Oğlum kaç saniyeliğine V I P oldu? Ha, T iki o değil mi? Diğeri değil, dur.
T iki, T iki bir ara bildirmişti. O gaza geldi. Evet. T iki
Evet.
Aa.
üçü de batış.
üç kere de battık yani.
T iki üçü de batış kanka.
Hocam Allah'a emanet.
T iki'ye son bir şans vereceğim mi, alayım mı V I P'liği abi?
Hadi son bir şans ama gene çıkmayacak. Zor oğlum bir şey çıkartmak. Kolay bir şey değil yani.
Hayır hayır. Bu, bu kasadan değil. Belki T iki bir şey söyleyecek. Abi bundan açmayacaktım işte.
Yok. Beyler üçlü dedi. Üçünü aynı anda Allah aşkına ya. Adam bu arada ben de öyle o, o geyiği yapardım ben de onun yerinde olsaydım da.
Bak, bir şey söyleyeceğim. Ben, ben bu baskının üstüne üçlü açtırırım ama bilemezse banlarım bu sefer T iki'yi. V I P'li
Abi adam adamı seviyorum. Adam aktif bak. Üç dedim ama aynı şeye geliyor dedi.
Abi
Bak yayıncıya da yardımcı oluyor ama lafını da sokuyor. Üçlü de açıyorum senin için.
kalsın V I P'si ya. Bak kardeşime bak.
Buradan güzel bir şey gelecek. İnşallah eski güzel günlerdeki gibi götüne koyayım seni T iki.
Aha.
Oha!
Oba. T iki bize ne yaptın bra?
Tamam, bu kadar batamam. Bir lore kasası açacağım. Lore kasasından bana güzel bir şey bekliyorum. Çok düşük ihtimal ama
<laughs> Bana hak ettim yazıyor T iki. <laughs>
hak ettin hacım, hak ettin yani.
<chuckles>
Hadi be.
Aa güzel, ötekileri yaktın. Buradan kazandık Medusa'm.
Aha.
Tabii efendim.
Tabii efendim.
Abi bunlar çıkardı.
Ee...
Abi bunlar çıkardığın meyve soyucayla dalga geçiyorlar.
Üç kişi öldü. Üç kişi. Oğlum ben... Ha, o Reis'in o şey değil mi Diren? Bir Reis geliyor. Bazuka atıyor bize. Bomba atıyor.
Evet, bazukayla üç kişi öldürüyor. Bombayla da birini öldürüyor. Ona
O çocuğa ben yayıncı ol dedim. Yayıncı oldu o. Biliyorsun değil mi? Geçen gün raid attı o bize. Biliyor musun sen o hikayeyi?
<laughs> Harbiden bu sesteki mi?
Vallahi bak iki yüz kırk kişi raid attı adam. Evet. O gün evet Reis dedik şey yapmıştı bize.
<laughs> Aa.
Cima eylemişti. Ama harbi çok iyi oynamıştı orada adam. O lafı hak ediyordu yani. Biz oyuncu adamız. İyi oyuncuya diyecek hiçbir şeyimiz yok. Ben zarar ettim. Bir tane kar et- etmek istiyorum. Ve lore büyülü bir kelimedir. Ya sikeceğim ya.
Evet abi sikebilirsin bu arada. İzin çıktı.
Abi hep yüzde yirmi beşliklerden çıkıyor ya. Bak. Bir tane versin gözünü seveyim ya. Bir Gungnir olsa.
Aa.
Bu kadar kaybedemem.
Kanka çok kötü battık ya.
Abi kumarda şu an kaybettik şeyde. Kasa açmada galiba oyunda kazanacağız gibi, ne dedin?
İ- İnşallah. Isınıyorsunuz değil mi?
Abi ısındık. Yanıyoruz hatta.
Bakın on bir bin üç lose'umuz var. on sekiz bin beş yüzde puanım var. yirmi K yapmaya çalışacağız. Avrupa ilk.
Puan olarak beni geçmişsin abi.
Hadi ya. Oha. Pu- puanda birinciyim şu an bizim takımda.
Nasıl lan?
Ben yokken o giriyor. beş girmiyor. Bence ondan kaybediyor. Bilmiyorum.
Abi beşle alakalı değil ya. Ben
beş yüz oluyor abi ya. Burada olunca.
Son. Ver artık da. Hah. iki, iki, iki eder herhalde.
Çok iyi.
İyidir, iyidir, iyidir.
Oh! Tamam. Tamam.
Oha.
Oo.
Oh, güzel.
Tamam. Tamam babacım bak.
Süper, süper, süper.
Zorladık. Battık battık battık. Aldık çıktık. Kârdayız. Nice.